Ne ayak lan bunlar? Ne bileyim orospu çocuğu. Çok biliyorsan git kendin çorba yap. Şerefsiz. Yerinde dur yarrağım. Padişahsın diye bize üstte mi bakıyorsun? Amına koyduğum piçi. Ya kanki şuradaki vitaminsiz kim? Ya ben de bilmiyorum. Geçen askerlerin arasında kaynama yaparak geçmiş orospunun çocuğu. Puh, amına koyduğum şeref. <laughs> Alın bu ipliği buradan. Atın bunu boklu dereye. Leşini sikeyim.
Saygıdeğer kralım. Saygıdeğer kralım. Kahin sözlerini söyledi. Eforlar konuştu.
Kes lan havlamayı. Şerefsizin çocuğu.
Bak hele sen şuna. Havlayan sensin yarrağım. Arkandaki piçi görmüyor mu? Orospu çocuğu. Kendine gel yoksa bak arkadaki delikanlılar seni kendine getirir he. Anlıyor musun beni? Onlar benim askerim. Şerefsiz. Puh amına.
Ateşlenme bebeğim.
Yok yok sen az bir piç değilsin. Seni kendine getirirdim de. Allah'tan korkarım orospu.
Allahu Ekber.
Durmayın lan.
Ne yapacağız?
Ha siktir, ben de bilmiyorum.
Yok. İki dakika şuraya gidiyorum. Hanıma selam söyle. Nuri Bakkal ha.